Siverek'teki bazalt taşlarla ilgili herhangi bir çalışma var mı şu an?
Evet. Güzel.
İkinci olarak da Sayın Valim, Siverek Devlet Hastanesi'nden çok fazla şikayet geliyordu bize.
Yakınmalar geliyor. Güzel.
Şikayet geliyordu.
Hı hı.
Onunla ilgili denetiminiz oldu.
Bu
Halk tarafından çok da güzel karşılandı. Bu tür denetimleriniz devam edecek mi? Diğer kurumlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
tabii tabii tabii. Şimdi bazaltla ilgili o kayalar yolun kenarında. Karayollarının yüklenici firma orada iş yaparken çalışma esnasında bir kısmına kısmi olarak maalesef orada zarar oluştu. Haber alır almaz durdurduk. Şu anda o alanın muhafaza altına alınmasını sağladık ve Çevre Bakanlığımız nezdinde girişimde bulunarak orayı tescilli bir tabiat varlığı şeyine, statüsüne almak için başvurumuzu yaptık. Oraları koruyacağız ve oralara benim ilgili genel müdürümüzle de görüştüm ben bakanlıkta. Sadece korumakla kalmayacağız. Oraya bir tabiat alanı projesi uygulayarak orayı bir izlenebilecek, görülebilecek doğal bir alana dönüştürmek istiyoruz. Yani orada hakikaten o oluşumlar dünya yüzeyinde de çok olmayan, çok görülmeyen ender yapılardan biri. Onu hem koruyacağız hem geliştireceğiz. Bu konuda duyarlılığı için de ben vatandaşlarımıza, bölge insanımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten bizleri de uyardılar. Hastaneler konusunda ne yazık ki sadece Siverek'te değil, il merkezinde ve diğer ilçelerimizde de zaman zaman vatandaşlarımızın yetersizlik ya da bir takım randevu alamama, yoğunluk yaşanması, acil servislerdeki sıra olayları konularında şikayetler alıyoruz. Aslında bu tür denetimlerimizi, haber ziyaretlerimizi sıklıkla yapıyoruz ama tamamını paylaşmıyoruz tabii. Devam edecek elbette ki bizim görevimiz. Ben bu hafta içinde tüm kaymakamlarımıza talimat verdim. Onlar da bugün, bu hafta bu şeyleri yapıyorlar. Ziyaretleri, denetimleri yapıyorlar. Siverek'te de şunu gördük. Acil servis fiziken artık yeterli gelmiyor. Bina işte 20 yıl önce yapılmış. Ne yazık ki ihtiyaçlar çok kısa sürede yetersiz hale geliyor. Nüfus artışıyla birlikte bir takım ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Orada bir iç düzenleme yaparak muayene ortamlarını, acil servisin yeşil alan tabir ettiğimiz yoğun noktalarını daha steril, daha temiz, daha düzenli hale getireceğiz. Ben gerekli talimatları verdim. Arkadaşlar da hemen proje çalışmalarına başladılar. Viranşehir'i biraz düzelttik. Viranşehir acilde de aynı konular vardı. Şimdi Viranşehir'deki Kadın Doğum ve Çocuk Hastanemizin yapımı başladı.
Siverek'in de yeni bir hastane ihtiyacı olduğu malum. Bu hastane kaldırmıyor. Orada da teklifimizi yaptık. Projesi hazırlanıyor yeni hastanenin. Hemen acilin karşısındaki boş alana inşallah kısa süre içerisinde o yapım da başlayacak. Siverek bizim il düzeyinde, vilayet düzeyinde bir ilçemiz. Hem mevcudu iyileştireceğiz, sıkıntıları azaltacağız. Hem de yeni hastaneyle inşallah hizmeti daha da geliştirmiş olacağız. Şehir hastanemizde biliyorsunuz artık sona doğru yaklaşıyor. Bir yıllık bir periyotta inşallah o da hizmete girecek.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.